değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, Kız kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Yeni hayatına de devam eden, her geçen gün sevgiler sizin tarafından. umarım sabadan keyif alıyorsunuz. Sevilen başarılı oyuncularımız hangi bayimiz ve Best Show yeşilip, yeni videoları her sıkıcı sizler için yeniden dan beğenirseniz daha çok daha şanslı sizler. Umarım bayanlar arkadaşlarım Çoğun, cizim, cizim. Hiç her zaman bilmiyorsanız sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar.